Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Kadir İnanır, Türkan Şoray.
Yazma.
Al yazmalım.
Ya da bir daha zaten var zaten Eda da.
Sanki bir çizgi film kahramanıyla yarışıyorum gibi.
Şimdi ah bu da şeyden derler. Neden derler? Harf alayım.
Buyurun. <laughs>
Aa, avanta. Ben acaba bambaşka bir şey mi aldım? Harf alayım. Zap bidi.
Mi?
Zap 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 zap. Zap yaslı.
Yani I'm going to the school.
Zap zap zap.
So, is it magical?
Ya ben ya bilemezsem şimdi herkes diyecek ki.
Yok, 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 yok. Çekim, çekim. Doing.
Zaplıyor. Zaplıyor.
Kurtarın İngilizce, Türkçeden kendinizi.
Zapling. Ne? Zapling. Zapling. Zap. Zap. Zapla. Zapling. Zap. Zapladım. Zap. Ya ne yaptım ben ya? Zap. Zap.
Açacaklar.
Zap. Lan başmayın ne olur.
Bir şey yok.
Zap yaptım. Ne yaptım?
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim, alkışlarla girdik. Son yarışmacımız Nazlı Hanım'la, Sayın Nazlı Ateş'le karşı karşıyayız. Tanışma faslında da bahsetmiştik. Kendisi medeni halini değiştirmek üzeredir. <laughs> Yarın tamamına eriyor. İnşallah yarın nikah, düğün bir arada.
İnşallah. Hı hı, bir arada.
Çok güzel. Hepimizi davet ettiniz mi?
Hayır.
Etmediniz.
<chuckles>
<laughs> Etmeyin de zaten efendim. Biz yam yam gibiyiz. <laughs> Vallahi bozarız o düğünü. Siz efendim güzel güzel evlenin. Sonrasında da inşallah yarı final, büyük final var. Nasıl olacak o işler? Bir şekilde yapacağız artık. Hayırlısı bakalım.
Zannetmiyorum zaten birinci olabileceğimi.
Niye? 7700 puan kazanamaz mısınız?
Bakalım.
Ama biraz önce efendim damat beyle, efendim diğer beyefendiyle birlikte neredeyse Türkiye'deki bütün futbolcuların lakaplarını teker teker 11 harfleri, 12 harfleri bile elden geçirmiştiniz.
Evet, verdiler, gazı verdiler. Evet, bakalım inşallah ya.
Başlayalım bir an önce der gibi bir haliniz var.
Evet, başlayalım.
Tamam. Benimle yüz göz olma.
Çok gerginim.
Hemen şey, zaten sinirliyim, düğün var yarın. Gelsin soru. Diyor ki mahtum sözünün günümüz Türkçesindeki karşılığı.
Harf rica edeceğim.
Şevki Paşa'nın mahtumu.
Harf rica edeceğim.
Buyurun. Kerime vardır, mahdum vardır.
Harf rica ediyorum.
Bir tane daha.
Oğul.
Oğul, Şevki Paşa'nın oğlu. Olur mu? Olur. 100 puan değerinde. Lakaplar için çok bekletmeyeceğim sizi. Aklınız orada, onları tutmaya çalışıyorsunuz. Sıkıntı oradan çıkıyor. Buyurun efendim. Hemen hem de sizin takımınızdan.
Şifo.
İşte o kadar. Mehmet Özdilek'in lakabı Şifo. 400 puan değerinde.
Haydi gelsin devamı. Şimdi yaygın kullanılan Arapça kökenli bir kelime. Yaygın kullanılmayan Türkçe karşılığı var. O da sorunun içinde. Dinlence sözünün yaygın kullanılan Arapça kökenli eş anlamlısı.
Harf rica edeceğim.
Dinlence zamanı.
Arapça kökenli eş anlamlı.
Evet ama biliyoruz yani bunu dinlenceden çok daha yaygın kullanıyoruz. Dinlence zamanı gelsin. Hepimiz dinlence için çalışıyoruz.
Tatil.
Tatil 400 puan değerindedir. 900. Kına mı var sizin elinizde?
Evet, dün gece kınamız vardı.
Aman maşallah. Vallahi kınalı bir elde değdi ya Benjamin'e, çok mutlu oldum. <laughs> Onun uğruyla birlikte efendim. Gelsin. Diyor ki Güneydoğu'ya özgü acı kahve.
Megiç.
O menengiç.
Menengiç. Harf rica edeceğim.
Buyurun.
Acı kahve, Güneydoğu.
Sizin oralarda da içiliyor bildiğim kadarıyla. Adana'da filan da.
Bir tane daha ama baş harfi rica ediyorum.
Böyle yerli veriyorlar. Vallahi verdiler.
<laughs> Mıçra. Mırra.
Mırra 300 puan değerinde. 1200 kasa. Güzel başlandı maşallah. Efendim Adana'da geçen çocukluğunuz nasıl bir çocukluktu? Böyle hani apartman çocuğu muydunuz yoksa sokakta oynar mıydınız?
Sokakta oynardım tabii.
Güzel. Hadi gelsin. 6 harfin 6'sı birden 600 puan kazandıracak. Görelim. Diyor ki 9 kareyi kurallı bir biçimde geçmeye dayanan çocuk oyunu.
Seksek.
Seksektir o 600 puan kazandırır. 1800 kasamız. Şimdi bir tane daha oyun var elimde ama bunun için biraz daha uzaklara gitmek lazım. Hadi gelsin. Kemik veya tahtadan yapılmış çöpleri hiç oynatmadan toplamaya dayanan Japon oyunu. Japon imparatorlarının da unvanıdır bu söz.
Harf rica ediyorum.
Böyle alırsınız hani.
Ha, biliyorum. Bir tane daha harf rica ediyorum.
Bir tane daha. Japon imparatorlarının da unvanı.
Bir tane daha harf rica ediyorum.
Hadi güzelinden. İka.
İka.
Pikachu.
Pikati gibi.
Pikati mi? Onu ben söyledim.
Pikat.
Kurtarın oradan. Bir harf daha.
Bir harf daha lütfen.
Bir harf daha.
Artık durduralım.
Aa, durdurmasaydık keşke. Alırdık iki harf daha. Türetin.
Pikadi.
Pipe ile başladığını düşünüyorum. Taktım P'ye. <clears throat> Tikadi, tikada.
Japonca kelimeler A'la mı biter genellikle?
Hayır, o'la bitebilir. Şikadi. <laughs> Tamam söyleyeceğim. Şikadi, şikado.
Çok yakınlarındayız.
Şikado değil. Tikado. Dikado bilemedim ya. Mikado diyemedim.
<laughs> Olur canım, neden olmasın. 1600 puana geriletti sizi. Korkmayın, korkmayın. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bakın karşılığını bulacaksınız. Ve bu 7 harfli cevap gerçekten kolay. Neden efendim? Çünkü iki kelimeden oluşuyor. Kelimelerden bir tanesi de sesi tanımlayan bir söz. Yani böyle şap gibi, küt gibi, güm gibi bir şey.
Tamam.
Buyurun. Birdenbire ansızın.
Pat diye.
Pat diye 700 puan değerinde 2 dakika 5 saniye var. Kasa 2300'e çıktı. Gayet güzel. Sıkı basalım, elimizi çekmeyelim. 2-3 saniyemizi yedi Benjamin.
Tamam, tamam, tamam.
Haberimiz olsun. Hadi gelsin. Şimdi Fransızca kökenli bir kelime, daha geniş bir anlamı var aslında. Bir de şu anlamda kullanılır. Biz öyle bir tek bir kanaldan yöneldik kelimeye.
Tamam.
Hadi gelsin. Diyor ki az solistten önce sahne alan şarkıcılar için kullanılan bir söz, yabancı kökenli.
Uvertür.
Uvertür 700 puan değerindedir. Üvertür de denir, uvertür de denir. 6 tane soru kaldı geriye. Bunlar iki kelimeden oluşan cevaplar. Buyurun, kalıplaşmış tabirler. Şöyle sorulmuş. Yok denecek kadar az. Bu anlamda kullanılan bir söz dizisi. Harf alınır.
Rica ediyorum.
Buyurun.
Yok denecek kadar az.
İki kelime.
Bir tane daha rica ediyorum.
Güzel, güzel. İki kelime. Yok denecek kadar az. Zerre kadar.
Bir tane daha rica ediyorum.
Bir tane daha efendim. Çok güzel. G var, D var, M var. Daha ne olsun? İki kelime.
Gıdım. Bir şey gıdım.
İki kelime.
Tamam. Yok.
Yani biraz ver dedim, nokta nokta verdi. Nokta nokta bile vermedi.
Bir gıdım.
Bir gıdım 500 puan değerinde.
Of. Allah'ım.
Yapmayın Nazlı Hanım.
Evet ya. Beynim durdu şu an, toparlanıyorum.
1 dakika 15 saniye var.
Toparlanıyorum.
Halen yeterli süreniz var. 8 harfli cevaplar bitsin. Hesabı daha net yaparız. Tek bir kelime bu. Derli toplu bir soru. Sınırları içine alma.
Harf rica ediyorum.
Mastarla bitiyor. Tek kelime.
Sınırlar içine almak. Bir tane daha rica ediyorum.
Bir tane daha. Sakin olun. Bakın heyecanlandınız.
Sınırlar içine almak.
Engelleyecek sizi o heyecan.
Kapsamak.
Kapsamak. Harf almadan da bilirdiniz bunu.
Evet.
4100'e çıktı kasa.
İş biraz zor. Şu anda efendim 5000 yok. 4100 puandayız. 5000 olur mu? Keşke 5000 olsaydı. 3800 daha kazanabilirsiniz. 7900'e kadar çıkabilirsiniz. Fakat 7700 olmaz. Neden? Çünkü 7700 yapıp 1 dakika 5 saniye arttırmıştı.
Hmm.
Erdem Bey, sizin zaten 1 dakika 5 saniyeniz var.
Tamam.
Yalnızca bir harf alabilirsiniz son 4 soruda. Zor ama imkansız değil.
Of. <laughs> O zaman çok büyük riskler alacağım ben şimdi artık bu dakikadan sonra.
Vallahi iki tane sıkıntılı soru var. Evet, mesela bu ikisinde risk alın. 9 harfli cevaplarda bir risk alın siz. Süreyi de kullanın. 1 dakika 5 saniyede süreniz var. Hadi gelsin.
Hadi bak.
Bu iki kelime. Diyor ki değeri olmak anlamında bir söz dizisi.
Değeri olmak.
Yine böyle kalıplaşmış tabir, deyim.
Bir tane harf rica ediyorum.
O harfi burada alıyoruz.
Aldık.
Durduralım ki süre boşa gitmesin. P geldi. Değer dediğimiz şey
Paha. Değeri olmak.
daha böyle materyalist.
Hmm.
Yani bu saatten sonra harf alsam da
Para etmez.
800 puan değerindedir. 4900 yapar kasayı. Ya etmez etmek. Cevapladılar işte. 9 harfli tek bir kelime. Mecazi olması korkutuyor beni. Harf alamazsınız ama artık zaten.
Evet, alamam.
Buyurun gelsin. Doğru yerde durdurmayı unutmayın. 2 soru daha var bundan sonra. Diyor ki mecazen kaba ve kırıcı, ilkel yapıdaki her türlü tavır ve davranış ve eylemi tanımlayan bir söz dizisi. Ek almış sonuna. Bu yaptığınız düpedüz nokta nokta.
Hadsizlik.
Kaba, kırıcı, ilkel. O kadar da değil, hadsiz şimdi.
Kaba kırıcı hikaye. Harf rica ediyorum.
Oo, vazgeçiyorsunuz.
Al. Artık çok geçti mi?
Aha.
<laughs> Tamam, bir tane daha alayım.
R'den sonrası mastar. Alın artık bari. Bir tane daha alalım.
<laughs>
Hı. Vandallar var yani böyle. Vandallar.
Bar. Bar, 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 barbarlık.
Bu yaptığınız düpedüz barbarlık 700 puan değerindedir.
Tüh ya.
Kaçırdık.
O Mikado, Mikado.
Nazlı Hanım'ın aklı o sırada düğüne gitti. Ya onu halletmiş miydik derken efendim harfi alabildi ne yazık ki.
Son sorumuz değil mi?
Son iki soru.
Son iki.
Bu zor bir soruydu. Bundan çok korkuyordum zaten. Nasıl yardım ederim diye kara kara düşünüyordum efendim. Birçok da ipucu belirledim kafamda. Hepsini paylaşacağım sizinle. Nasıl olsa şansımız kalmadı artık. Gelsin. Az zamanda çok ilerleme kaydetti. Arttı, çoğaldı, yayıldı anlamlarında kullanılan bir söz.
Harf rica ediyorum.
Harf istedik. Böyle zenginledi. Ününü her alana yaydı.
Tek kelime. İki kelime pardon.
İki kelime. Üçüncü tekil şahıs. O.
Çok büyüdü. <laughs>
Çok büyüdü. Bayındır oldu. İki kelime. Yani maşallah küçücük bir dükkanla başladılar ama şimdi ondan sonra mecazi tanımlama.
Çok. Ben bilmiyorum bunu ya.
Ününü yaydı her yere.
Çok.
Küçücük sermayeyle başladı sonra olmaz olsun. Açılsın mı?
Açılsın.
Açılsın. Aldı yürüdü.
Aldı yürüdü. Tamam.
Zor soruydu. Vallahi zor soruydu. Bugünün 10 harfli cevaplarının en zor olanıydı. Özellikle ondan sonrasını kolay sordum ama. Buyurun. Kolay olan da bu. İki kelime birleşik. Savaşta bir devletin bütün kara, deniz ve hava kuvvetlerinin tümünü yöneten kişi.
Harf rica ediyorum.
Harf istediler, durdurdular.
Zaten durdurmasam ne olacak? Savaşta bir devletin bütün kara, deniz ve hava kuvvetleri yönetimi.
Tamamını.
Baş komutan.
Başkomutan 900 puan değerindedir. Ah Mikado, vah Mikado diyoruz. Bir de neydi sizin takıldığınız? Gıdımda 3 tane harf aldınız. Mırra.
Mırra, evet. Mırra.
Oralarda ki bildiğimiz de kelimelerde onlar değil mi efendim?
Mırra. Evet. Heyecan.
Olsun. Zaten efendim yarın düğün var. Şimdi siz uğraşamazdınız bizimle.
Evet. Evet.
Başımıza iş alırdık. Geliyor musunuz, gelemiyor musunuz? Yok gelin başı yaptırmış, gelemiyormuş filan derken sıkıntı çıkardı. Merak etmeyin. Erdem Bey gayet güzel bir şekilde efendim devam edecek. Sizi de gururlandıracak. Hatta buradan sizin düğününüzü de kutlayacağız.
Tamam.
Bir de alkış alalım Nazlı Hanım'a. Yoruldunuz biliyorum ama efendim bir de şampiyonumuza Erdem Bey'e. Daha kuvvetli. Gayet güzeldi. Yarıştıktan sonra söylediğim şeyleri hatırlıyorsunuzdur efendim. Halen de arkasındayım. 7700 acemiliğinize geldiği için 7700'dür. Çok daha yükseklerini kazanacağınıza eminim. Kuvvetli bir grubun içerisinden sıyrıldığınızı zannediyorum. Bu zaferi daha da doyurucu hale getiriyordur.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Seda Hanım'a çok teşekkür ederim. Burcu Hanım'a çok teşekkür ederim. Çok güzel yarıştılar. 9000'ler kazanacaklardı. Gülay Hanım tekrar karşı karşıya gelmeyi çok isterdim ama kısmetten öteye geçilemiyor bazen. Ne yapalım? Sağ olun efendim. Çok çok teşekkür ediyorum. Siz burada otururken de bölümü kapatıyorum. Oldu. Yarın yine buradayız. Bu haftanın hafta şampiyonunu belirleyeceğiz efendim. Sonrasında pazar günü tekrar buradayız. Tur finali. Uzun süredir bekleyen yarışmacılarımız var. Bilendiler. Bir araya gelecekler. Hem cumartesi günü hem pazar günü rekabetin dozu <clears throat> zirvede, şahikada olacak. Bizden ayrılmayınız. Kendinize de iyi bakınız. Hoşça kalınız.
Aa, ay bilemedim. <laughs> Bir daha sorun.
Ya bu soruları çok aradınız mı?
Neyse ki doğrudur. Ay. 900 puan değerindedir.
Uçuşan. Ya neden açıyorsun Reji?
Bunu kırmam ben.
Yapıştırınız. 300 puan.
Sert mi vurdun? Bu mudur?
Gerilim ya. Of.
Açacaklar.
Açmasınlar.
Pışık pışık.
Pışık pışık.
Yok artık.
Sağ olun ya.
Yön.
Yön. Yol bulmak ya. Ay bir dakika basmıştım.
Güzel reji bak, iyi reji, sakın açma, tamam mı?
Sakın açma.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Neyse efendim.
İlahi bir güç geldi.
Bilemedim.
Daha ne diyeyim? Bu dokunulduğu zaman... Ah efendim niye böyle oldu?
Şey yapmak, ne yapmak? Aa, kuşatmak.
Ama harf almadınız İpek Hanım.
Aa, ne yapacağım?
Fedakarlık. 7600 oldu. Benimki değil. Benimki Asla.
Nazar değdirdi.
Mego Allah.
Ya yapmayın ya.
İstiyorsunuz ki ortaklaşa yarışalım ama olmayacak öyle bir şey.
Dil bilgisi.
Dil bilgisi 1000 puan değerindedir.
Ama hiç yardım etmediniz.
Ama yani...
Harf alayım ben.
Harf alamayız artık, durdurduk.
Harf alayım.
<laughs> Harf alamayız.
Alamayız.
Israr ediyorsunuz ama olmaz.
Odun kömür.
Odun.
Odun mangal.
İşte budur. Kaymak ve dövülmüş fıstıkla hazırlanan üçgen baklava.
Şöbiyet.
Bilemem.
Bana bunlarla gelin.
<laughs> Ne bu?
Ne bu? Ayhan.
Ayhan.
Ay açacaklar. Kazanma maçı. Ben başını başına mı koyayım?
Bilmiyorum nereye koyacaksınız artık.
Zehir etmek.
Çok güzel. Bir tane daha.
Zehir etmek.
Hayır, başka türlü bir tane daha.
Rezil etmek, beter etmek, mahvetmek.
Bilemem.
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu sona erdi.